Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün çok değişik bir Piggy bizi bekliyor. Piggy mi olur acaba? Patates olacağım bugün ama nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum.
Nasıl ya? Var zaten bir
Öyle.
Ne demek patates olacağım?
tane.
Ula ben ne olayım böyle? Halının içine girdim resmen.
Nerede?
Anlamadık. Kaçın, devam devam. Gelir gelir. Siz kaçın. Geliyor Mr. P.
Samet nerede?
Vallahi bilmiyorum ben.
Kaçın.
Samet iyi misin?
İyiyim de halının içindeyim, böyle bir saçmalık yok. Allah Allah. Ula bir doğarsam var ya sizi mahvedeceğim ha.
Halının içinde miymiş? Allah Allah. Hangi halı acaba?
Hı? Bu var ya hani yaratık beklediğimiz yer.
A
Ona lan iki tane lan iki tane Mr. P oldu.
arkadaşlar.
Evet.
Ya. Nerede lan benim karımı? Nereye getirdiniz lan benim karımı? <laughs> Nereye getirdiniz?
Hangisi sensin anlamıyoruz ki.
Ulan bak saçmalayan benim. <laughs> Saçmalayan.
<chuckles>
Ateş edebiliyor musun ateş?
Ederim ama birazcık güzel ederim. Hani ettiğim zaman.
Kardeş yalnız saçmalanmaz taranır. Oo.
Oo, gel bakayım.
Yalnız
Ya ama iki tane Mr.
Kardeşim.
P gelecekse oynamayalım.
<laughs>
Böyle bir oyun olmaz.
patatescim.
Heh. Efendim nerede o?
Böyle olmuyor yani.
Ulan bunu mu söylemek için mi beni?
Yok yo, ben yokum. <laughs>
<laughs> Böyle olmuyor yani demek için şey yaptım.
Ay düşüyordum ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Abi kardeş.
Abi bırak patatesi elma vereyim.
<laughs> Oğlum ben. Ulan bu kim lan karıma? Oğlum bırak, o karı benim olacak. <laughs> O karı benim. Lan gel bakayım buraya gitarist.
Efendim, size ihanet etmiş karınız.
Ne? O zaman gitarist karım olacak <laughs>
<chuckles> Bu nasıl bir şey ya?
Ben senin kocan olayım gel. Gel senin kocan olayım gel.
Oğlum ben patates.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ateş edebiliyor musun Mr.
Yok.
P?
Ama yakalarsam ediyorum.
<chuckles> Yakalarsam mı?
<laughs> Yakalarsam.
Yakalayamıyorsun ama hiç yani çok kötüsün.
Versene patatesi bakayım. Şey patatesi diyorum lan ben de. İyice patates oldum. Elmayı ver, elmayı.
<chuckles> Ya.
Versene.
Sana elma bile yok lan.
Hayır, elmayı ona ver. Bakayım yakalayacak mı? Belki şaşırır. George şaşırır.
Ne vereceğim? George'a mı? Dur vereyim.
He hadi. Belki şaşırır.
George sana bir kafa atsın da gör. Aha verdi.
La o ben değilim, ben değilim. Ben değilim.
George kafasına geçir.
<laughs> Lan küçücük çocuk patatesi kovalıyor.
<chuckles>
<chuckles> Ama sopası var.
Lan ona git.
Sopası olan kazanır.
Aha abi. Yakalayacak bu beni abi.
George vur kafasına. Vur George.
Patates yardım et.
Hangisine vurdu lan?
Lan <laughs> ne oluyor lan?
Oha!
<laughs> Ne oluyor?
Oha! İkisine birden vurdu.
Lan ona... Aha. Patates yakala onu.
Abi ikisini birden buga soktu. <chuckles>
<laughs>
Gebergeç mi oldular?
İkisi birden gebergeç oldular.
Oh iyi olmuş.
Oğlum yakalarsam var ya.
Samet dur Samet. Samet bak gelme.
Heh. Oğlum bak.
Ulan senin silahın var da biz burada boş muyuz lan?
Aa, ne oluyor lan bu? <laughs> Şey oldu. Hani şey olur ya, patatesler iki tane böyle yapışık. <laughs> Yapışık.
<laughs> Mutasyona uğramış Samet.
George nereye gitti ya?
George burada.
Çimlenmişim.
George'a bir elma ver de.
Kaan abi ben çimlenmişim bak şuradan yeşil yeşil.
<chuckles> Aynen. Aa kafasına geçirdi.
<chuckles>
Lan!
<laughs> Patatesi dövüyoruz, patatesi dövüyoruz, patatesi dövüyoruz.
Hancım şu diğer patatese de sen sık.
Aha.
Duygucum ben yavaştan çıkışları açıyorum çünkü bu patates bildiğim patatese benzemez Duygu.
Patates olduk be.
Patates pata anne geliyor.
<laughs> Duygu.
<laughs> Geliyor, ne oldu?
<laughs>
<chuckles> Hayır, hayır.
Ha, gel bakayım buraya. Ha? Ha? Sıkıştır oğlum, sıkıştır orada.
George.
Sıkıştır. George, bunların hepsini sana.
Ya.
Oh. Hayır, Duygu sıkma. <laughs> Duygu ben geçiyorum.
Oy! İki patatesin arasından geçtim.
Aa, smoke every day. <laughs> Hadi bir dilek tut. <laughs> Hadi bir dilek.
<chuckles>
Domates.
<laughs> Domates istiyor.
Dileğim.
Allah'ım daha çok domates ver. Kilo kilo. <laughs> Kilo kilo domates ver.
Hancım neredesin artık gel.
Aa, Samet, Samet bak bak. Arkamdan ışık geliyor. Görüyor musun?
<laughs>
<chuckles>
Geliyorum canım.
Parlıyor. Işığın parlıyor. Al.
Aa! <chuckles> Lan oğlum ya. Işıktan kaçıyordum.
<laughs> Işıklar içinde. Gel bakayım Duygu.
Hayır. Hayır. Gelmem ki.
Ne oluyor lan? <laughs> Patates. Han kanalı yakalayalım. Çevir etrafını. Çevir çevir.
Patlatırım lan burayı.
<laughs> Yapma reis.
Benim adım bomba.
<laughs>
Lan dur gelme. <laughs>
Reis yapma reis. Hayır hayır.
Reis elimi...
Aa, ben oğuz içimden geçti.
Lan senin de içinden geçiyor. Müzik çalsın diye yaptım Samet.
<laughs> Müzik. Bir enstrüman çal.
Şöyle arka...
Hancım niye koymuyordun? Patlatsana şurayı artık.
Yok benim patlatmakla ilgili derdim yok ya. Şöyle müzik dinlemek için.
Ama patlat ya. Bu adam karısını görmek istiyor.
Samet istiyor mu karını görmek?
Evet istiyorum.
Vay kardeşime. Gel buraya, karını göstereceğim sana.
Orta. Göstereme elletme.
George ailen nazikçe bir şey yaptı ama ben beceremedim, bacaramadım ne lan?
Samet. Kanka al sana karından silah yaptık.
<laughs> Hayır, <laughs> karından vuramadı, vuramadı.
Lan seni vurmadım ki. Diğerini vurdum zaten. Sıkıntı orada.
Ona bir şey olmaz ki.
Niye onu olmuyor ya?
Hadi gelin. Ona olmaz.
Anne geliyor.
Gitarist neredesin?
Cennette sayende.
<laughs> O da deneyler arasında kayboldu.
Dur bir Kaan'ı geri getireceğim Samet. Bir izin ver.
Ben öldüm abi.
Sizin amacınız da Kaan abi geri getirmekmiş. <laughs>
Oğlum bu ne? Buraya niye şey koydunuz?
Hadi Oğuz geri getir beni.
Hayır. Aa, içimde patladı. <laughs> Ne oluyor lan patates?
<laughs> O niye takla attı lan?
Bak.
Saklan Duygu. Ne oluyor lan size ikiniz yan yana duruyorsunuz?
Ay, ay korktum mu arkamdan sizi geldi. Ah!
Duygu ölüyordun az daha. Dikkat et.
Anne hayır.
<laughs> Duygu'nun önüne doğru gidiyor mu? Duygu da geliyor. Patates sen oradan çevir.
Duygu burada ya...
Oo, evet. Yunan Han Kanaliko.
Ben meşale taşıyıcısıyım.
Han Kanaliko buradan olimpiyat meşalesini taşıyor. <laughs> Patates ne yaptın kıza?
Aa, Duygu patatesi öldü.
O sen değil miydin?
Hayır, ben olabilir miyim?
Samet çık ula çık Samet. <laughs> Sıkıyorlar arkadan. Sen iyisin de bu arkadaşın delirmiş.
<chuckles>
Ben sadece... Aha, Bunny geçti lan önümden.
Kişilikleri bölünmüş.
O Samet Bunny dedin beni benden aldın.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Bunny dedin beni benden aldın. Şimdi ben roket atarla bu Mr. P'yi kızartmayı çevirmez miyim?
Sametciğim.
Heh.
Şimdi gördüğüm kadarıyla 2 tane patates, bir tane patates.
Domates.
Domates var.
<laughs> Domates.
<laughs> Bir tane sadece kız patatesimiz var. Yani bunu hanginizin karısı yani şimdi ben bunu anlamadım.
<laughs> Bunlar kardeş.
Benim tabii ki. <laughs>
Biraderler bunlar.
Aa, ben
Aha, Duygu'ya ne oldu lan?
Hayır, bunu anlamak sana düşüyor. Mecbur sen vereceksin.
İşte bu olayı Oğuzhan çözecek.
<chuckles> Müge Anlı gibi.
Hangisi Samet? Önce onu bulmam lazım.
Yok, Müge Anlı şeydi ya. <chuckles>
Ulan hoş ne oluyor lan? Samet bak bu ateş ediyor bak biraderin.
<laughs> Kardeşim o benim ikiz. İkizim o benim.
Kardeşim sana karını getireceğim diyorum bir dur.
<laughs> Karı getirecek mi lan cidden?
Yalçın Çakır, Yalçın Çakır'ım ben.
<laughs>
Getireceğim mi oğlum karını? Dur şuradan.
Oğuz Anlı. Oğuz Anlı. <laughs> Müge Anlı'nın yerine
Hayır.
Bir dakika.
Oğuz Anlı.
Bir dakika hangi patatese vereceğim ama karıyı şimdi o da var.
<laughs> Karıyı hangi
<laughs>
Burada şimdi Esra Erol sensin, tamam mı?
Samet.
He.
Sor bakalım neler vaat ediyorlar diğer patates.
Samet kanka dişi patatesi ortadan ikiye kesip saksıya ekelim abi. İki tane olur zaten.
Çimlensin. <laughs> Çimlensin daha da şey oldu.
<chuckles>
Sametciğim neler vaat ediyorsun?
Hayır. Vallahi ben bu haritayı vaat ediyorum. <laughs> Ben bu haritayı
Oğlum hanginize vereceğimi şaşırdım. <laughs> Bak karı bende.
Bana vereceksin lan bana. <laughs> Karı benden ne lan?
Karı bende. Karı.
Lan karımla alay etme, bana vereceksin.
Bak karar verin. Bak satıyorum. <laughs> Açık arttırma.
<laughs> Ben 1 kilo domates veriyorum.
Alan var mı? Tatlı bir patates hanımefendisi.
Bakın ben 1 kilo domates veriyorum. Yanına da 1 kilo hıyar.
Eviniz var mı?
Aa! Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Patates. Patates yanlış. <laughs> Patates beni karı yapacak.
<laughs>
Samet seni karısı zannetti bir an arkadan.
<laughs> Lan oğlum 12 haritadır bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum, yeter ha.
O ne lan?
Yeter. Ne oldu?
Durdurdu beni.
Şey durduruyor.
Kardeşim pazarlık yapmak isteyen sınıfa gelsin.
<laughs>
Otursun karşıma. Oha iki kişi iki kişi teker teker gelin.
<laughs>
Evet hocam.
Ama silah sıkıyorsunuz, böyle olmaz, zorbalık yok.
<laughs> Zorbalıkla alıyoruz.
Bak diğerinize veririm ha karıyı. <laughs>
Kendim götürürüm. <laughs> Kendime
Kaan abi kime vereyim, sen büyüğümsün.
Abi ver birine ya işte.
Bana ver, bana. Lütfen bana ver.
Abi bu silahlı olan kadını döver ya, ben diğerine vereyim.
<laughs> Diğerine ver abi.
<laughs> Kardeş gel sana vereceğim. Allah ne biçim saldırıyor.
Hayır, ona verme.
Lan bitiyor süre. Kime veriyorsan ver artık.
Bana ver lan, hayır. Hayır lan, bana ver. <laughs> Oha, Oğuzhan ayağı içine girdi. <laughs> Nasıl bir şey oldu?
Kime verdin Oğuz? Anlamadık biz de.
Bana verdi. Karıyı <laughs> ben kaptım.
Samet'e verdim abi.
<laughs>
Patatesi Samet kap.
<laughs> Patatesi ben kaptım. Mrs. P'yi ben kaptım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Tayta.